Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Türk Cengaver. Bugün sizlerle birlikte üç Mayıs Türkçüler Günü'ne özel size bilgi vermek istiyorum. Türkler hakkında bilgi vermek istiyorum. Evet, yanlış duymadınız. Türkler hakkında bilgi vermek istiyorum. Ve öncelikle bugün Ramazan ayı. Allah Allah herkesin orucunu kabul etsin inşallah. Allah oruç tutanlara sabır versin ve kolaylık versin. Şimdi arkadaşlar, bu Türk çıkıntısını e, yalan olduğunu söylüyorlar ama aslında bu çıkıntı gerçek. Bu çıkıntı gerçek arkadaşlar. Bu çıkıntıyı ben denedim. Şimdi tabii aranızda yalan söyleyen, yalan söylüyorsun diyenler de var, evet. Ama onlar denemedi ki. Sadece sitelere bakıp da yok diyorlar. Deneyip denemeyip bile, bilemezsin. Bilemezsiniz. Ve Türk ırkı karışık diyorlar. Karış, karışarak ortaya çıkmışız diyorlar. Yani Türk Türkler melezmiş yani. Irk değilmiş, melezmiş. Öyle diyorlar. Ama bu bu da bir yalan arkadaşlar. Bu da bir yalan. Bu işte iki yalan, yalanın çıkma sebebi Türkçülük, Turancılık, ülkücülük ve milliyetçilik olmasın diye yapılan yalan yanlış söylentilerdir. Arkadaşlar hepsi o kadar. Aa, ve bir de arkadaşlar Türkler bayağı eski bir ırk. Yani bayağı bir eski ırk yani. Karışarak ortaya çıkmanın imkanı bile yok arkadaşlar. Ve bir de diye gelelim, karışan Türk ırkları var mesela. Onları kabul ediyorum. Karışan Türk ırkları var. Mesela örneğin Kırgızlar, Tatarlar, Çerkesler ve benzeri. Yani e, karışan Türk ırkları var tabi. Ona kabul ediyorum. Ve bir de yani Mongoloidlerden gelmişiz diyorlar. Mongoloidlerden gelmemizin imkanı bile yok. Çünkü e, ırk kemik yapısına göre ayırt ediliyor arkadaşlar. Ve bir de Mongoloidlerden gelseydik, Mongoloidlerden gelseydik arkadaşlar, Çinlilerle akraba olurduk. Çinlilerle akraba olurduk. Ee, Yani e, tabii Türk çıkıntısını e, dokunmanız gerekiyor arkadaşlar. O çıkıntıyı dok- dokunamazsınız, an- anlayamazsınız. Çok belli olmuyor, dok- dokunmanız gerekir. Diyorlar ki şu çıkıntı herkeste var, her ırkta da var diyorlar. Denedin, denedin de mi var diyor diyorlar. Denedin de mi var diyorlar. Türk ırkı yoktur. Bakın İlber Ortaylı'nın sözü vardı. Türk ırkı yoktur denmesi çok saçmadır. Diyen de saçmalıyor zaten. Hani dediğim gibi ırk e, iske, iskelet kemik ölçüsüne göre kemik ölçüsüne göre ait ediliyor ırk. Ee, ve bir de arkadaşlar bunun için daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız antropologlara konuşabilirsiniz. Antropolog varsa tabii anto, ya antropologlarınız varsa ya da yoksa da yine de e, antropologlarla ulaşabilirsiniz. Yani konuşabilirsiniz. E, bu Türk çıkıntısı gerçekten de var. Ve kameraya da koyuyorum. Buradalar. Ve bulabilirsem arkadaşlar, bulabilirsem e, size diğer ırkların ırkların kafatasının e, şekillerini göstereceğim. Kafa şekilleri daha doğrusu, kafa şekilleri. E, bulursam, o resmi bulursam oraya yerleştireceğim arkadaşlar. Size söyleyeyim. E, size dediğim gibi yani. E, o siteler o siteler sadece o siteler Türkçülük, Turancılık, ülkücülük ve milliyetçilik olmasın diye yapılan e, yalan yanlış söylentilerdir. Yine söylediğim gibi öyle arkadaşlar. Yani bilim adamlarıyla konuşabilirsiniz arkadaşlar. Size söyleyeyim. Ee, söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Ha ve bir, bir de arkadaşlar hatta Türklerde tabii bayağı yayıldı yani. Asya'da yayıldı. E, Orta Doğu'da yayıldı. Mesela Orta Doğu'da Türkler var ya. Zaten Anadolu'da Anadolu'da yani biziz. Avrupa'da Türkler yayıldı.
Arkadaşlar. Asya'ya da yayıldı. Yani e, biz e, neredeyse dünyanın her yerindeyiz ama dünyanın yarısındayız. Ama bir söylenti de var arkadaşlar. Kızılderililer Türktür derlermiş. Şimdi öyle diyorlar. Şimdi ben ben orada kararsızım şimdi. Ben Kızılderili Kızılderili'nin kafasını denemedim. Kızılderili'nin kafasını de- denemedim ama gerçekten de Türk olma ihtimali var. Çünkü e, onlar da Asya Türk Türkleri olabilir. Çünkü onlar da ya onlar da Sibirya Sibirya'dan gelme bu, bu e, Kızılderililer arkadaşlar. Öyle bir söylenti var. Ama gerçekten de galiba öyle. Arkadaşlar ve size dediğim gibi her site doğru site değildir. Hatta onu söylemedim. Ama hiç unutmayın, her site doğru site değildir. Söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Allah hoşunuzu yine kabul etsin. Arkadaşlar.